Kızım, ne yemek istersin bugün öğlen yemeği için? Ah, yine dalmış ya. Kızım. Hu hu. Burada mısın? Hu hu.
Buradayım burada.
Ha kızım, ne yemek yemek istersin öğlen yemeği için? Bir şeyler pişirdim ama özel olarak istediğin bir şey var mı canım kızım benim?
Köfte patates istiyorum.
Of, köfte patates ye ye var ya, miden böyle bağırsakların kupkuru oldu, yapıştı. Bir çorba iç böyle, bir böyle bağırsakların miden çalışsın ya, bu ne?
Peki ne yapıyorsan onu yiyeceğim.
Aferin ya, en sevdiğim söz. Ne yapıyorsan onu yiyeceksin aynen. Zaten bak çok güzel şeyler pişirdim. Şurada sebze çorbası var. Şurada da et yemeği var. Oh, şurada da patates kaynatacağım sıcak. Oh mis mis. Hepsi çok sağlıklı. Tamam.
Evet güzel kokuyor. Ne zaman yiyeceğiz?
Evet, az sonra yiyeceğiz kızım. Ben şu dolabı da bakayım. Şuradan da süt çıkarayım aynen. Süt de içersin. Tamam. Tamam. Tamam kızım. Hepsini bir güzel hazırladım. Şimdi ben sofrayı kuracağım. İstersen sofrayı kurana kadar sen şey yaparsın. Gidip havuzda yüzersin, olur mu?
Olur tamam.
Hah, git git. Koş koş.
Komşu, komşu.
Aa, buyur komşu Meryem Hanım, hoş gel. Kapıyı çekil.
Ya ben bugün senin kızı parkta gördüm, tamam mı? Sonra dedim ki Ayşe kızım ne yapıyorsun? Bakmadan gitti, ne terbiyesizmiş ya bu.
Nasıl ya? Benim kızım olduğuna emin misin? Bugün ben Ayşegül'ü hiç dışarı çıkarmadım.
Evet senin kızın da vallahi. Yo baktım senin kızın da hatta saçını boyamış.
Saçını boyamış bir de. Ya komşu, biriyle karıştırıyorsun.
Evet.
Bak benim kızım bütün gün evdeydi. Televizyon izliyordu, ben biliyorum. Yemek yedik sonra.
Yok ben gördüm senin kızın da.
Nasıl olur ya? Ben eminim hiç çıkmadı. Ben yanındaydım.
Hatta ben bağırdım Ayşegül diye ne yapıyorsun burada annenin haberi var mı dedim. Sonra o bana baktı kaçtı gitti.
Allah Allah. Ya bir gariplik var bu işte. Başkasıyla karıştırıyorsun ya.
O zaman ikiziydi.
İkizi mi? Yok artık ya. Benim kızımın ikizi yok ki komşu.
Evet
Ya saçma.
evet aynısıydı tıpatıp aynısıydı hatta.
Allah Allah. Keşke bir fotoğrafını çekseydin, ne bileyim. Aa.
Keşke ama kaçtı işte. Hatta gider bakarsınız sonra.
Aa. Tamam tamam hadi.
Neyse ben TikTok çekmeye gidiyorum.
Tamam, kusura bakma.
Görüşürüz.
Tamam tamam. Komşumuz çılgın ya, vallahi çılgın çılgın. Neyse şimdi onu boş ver. Bir dakika ya, benim kızımın ikizi yok ki. Niye böyle bir şey söyledi? Ayşe kızım, ay sen duydun mu her şeyi?
Duydum da benim ikizim mi var?
Hayır kızım, ikizin yok, eminim.
E o zaman bu abla ne diyor?
Ya bilmiyorum ki, diyor ki ben parkta birini gördüm, Ayşegül'ün aynısı. Hatta saçını boyamıştı diyor. Ayşegül Ayşegül dedim, Ayşegül Ayşegül cevap vermiyor. Sonra dedim ki ben Ayşegül'ü hiç dışarı bırakmadım. Benim kızım bütün gün evdeydi. Diyor ki işte yok kızın ikizi var o zaman diyor. Yok ya, ne ikizi olacak, Allah Allah. Neyse kızım, hadi sen sofrayı kuruver, şuradan tabakları falan yerleştir. Ben bir lavaboya gidip geliyorum, tamam mı?
Tamamdır.
Allah Allah ya. Bu Meryem Hanım çılgın ya. Yok işte ben kızım. Nasıl olur ya? Benim kızımın ikizi olamaz ki. Yani yok, eminim. Çünkü ben onu kreşten evlat edindiğimde sadece o vardı. Yoksa hiç bilmediğimiz bir ikizi mi var? Hii, acaba gerçekten ikizi mi var? Bak içime bir kurt düşürdü ya. Ay ama olsa bile nereden bulabiliriz ki onu? Of. Allah Allah, şu musluğu kapatayım. Aa, burada bir şey mi gördüm? Hiçbir şey de yok. Sanki bir şey gördüm ama. Neyse bana öyle gelmiştir ya şimdi. Sıcak hava işte bir şey kuşmuş geliyordur. Kızım. Canım kızım. Hah burada. Ay sofrayı hazırlamadım mı hala ya?
Yo, hazırladım.
Ha tamam.
Bak.
Hani yemekleri koymamışsın. Boş tabakları koymuşsun.
Hmm. Ama yemekler sıcak diye dokunmak istemedim. Dökerim falan diye.
Ha tamam ben hallederim şimdi, ben hallederim. Heh, şunları da şöyle yapayım, dur. Dur dur, şurada vardı bak. Şuradan tabakları ben şimdi bir güzel yerleştireceğim. Bayılacaksın kızım, bayılacaksın. Gel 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 gel. Şimdi bak. Şunu koyalım. Bu bir. Koyamadım. Şuraya. Ha tamam. Bak bunu da senin için yaptım. Yaz pastası. Annenin kızına özel.
Ay çok güzel görünüyor.
Evet tabii kızım. Ben yaparsam böyle güzel olur tabii. Sen ne sandın? Tabii bu da değil. Ben şimdi çok güzel yemekler yaptım. Bunların hepsini koyacağım bak. Şöyle güzel haşlanmış güzel et var. Hatta tavuk var. Sonra şöyle etimiz var. Sonracığıma şöyle ekmek arası var. Hadi bakalım kızım. Güzelce başlayıp yiyelim. Şunları da kapatayım. Afiyet olsun.
Sana da anneciğim.
Ay kendim yaptım diye demiyorum ama muhteşem olmuş, muhteşem. Oh çok lezzetli var ya.
Gerçekten çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık anneciğim.
Ay afiyet olsun, hepsini bitir, tamam hepsini bitir bak. Ya da bitirmediklerimi ben şunları kaldırayım ha. Hepsini bitir bak, çok güzel yaptım, hepsini bitir. Hı?
Hepsini yersen ben patlarım ki.
Ah, tamam kızım ya, tamam hadi ben kaldırayım bari ya, aman. Hadi ye, karnını güzelce doyur da. Doydun mu hemen?
Doyurdum ben. Hı hı. Dışarıda biraz oynayabilir miyim?
Aa, dur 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 bir dakika dur. Bir şey konuşacağım senden. Şunları bir kaldırayım ben. Ha. Şunları da koymuşum oraya. Neyse bunlar biraz sonra kalkar gider. Kızım şimdi bir şey diyeceğim. Şu komşumuz dedi ya ki işte senin kızını gördüm, ikizini gördüm. Benim içime bir kurt düştü ya. Acaba olabilir mi öyle bir şey?
Çok merak ettiysen git bakalım.
Hadi gel gidip bakalım. Bak biliyorsun ben seni kreşten evlat edindim ama senin ikizin olduğunu söylemediler. Ya senin ikizin varsa?
Benim bir şeyden haberim yok.
Benim de yok kızım. Gel gel. Gel bakalım gidip bir parka marka bakarız. Buluruz bir şeyler gel. Gel. Hadi. Hem de arabayla biraz gezmiş oluruz. Aa bu arada dur dur dur. Bak markete gidecektim. İyi aklıma geldi. Evde hiçbir şey kalmamış. Su kalmamış da. Gidip güzelce su falan alalım. Meyve sebze alalım. Hop. Haydi bakayım. Kemerini bağladın mı?
Bağladım.
Meryem Hanım. Like'ınız bol olsun.
Piyanist bana bırak. Eyvah Tufan eyvah.
Ne? Like'ınız bol olsun. Ay.
Like'ınız bol olsun eyvah eyvah.
Bu kız var ya tam bir çılgın ya. Bu komşumuz bizim çılgın.
Anne biz bu kadına inanmasak daha iyi sanki.
Ya kızım evet ama yine de bir insan içine kuşku düşüyor ya. Dur dur zaten biz markete gideceğiz. Bizim işimiz var. Marketten bir sürü şey almamız gerekiyor. Evde hiçbir şey kalmamış. Su falan almamız gerekiyor. Ondan sonra gel gel. Heh. Meyve sebze alacağız. Bir sürü şey alacağız. Şöyle alalım. Aa, kolay gelsin Mehmet Bey.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ben şöyle geçeyim önce.
Geçin. Bunlar yine mi geldi ya?
Ay, bir şey mi diyorum Mehmet Bey?
Hiç hiç. Neyse.
Kızım ben paramı sana vermiştim. Alsana oradan. Çıkar.
Paya mı?
Evet şu şeyine koymuştum. Cüzdanım senin yanındaydı ya.
Ha ha ha, tamam tamam.
Sen çıkarırsın. Ya şunu niye alınmıyorsun? Kızım az bir indireceğim seni.
Aa, aa,
Ha tamam şimdi gel benim. Gel gel. Gel otur otur.
Şurası bitti. Şuraya gideyim.
Ha, aferin. Şu şöyle kapısını kapatayım. Şundan da alayım, şundan da alayım, şundan da. Ha tamam. Meyve sebze aldık, suyumuzu aldık. Başka sağlıklı bir şey zaten yok. Abur cuburları boş ver.
Çikolata.
Çikolata da kızım ama bak dişlerin çürüyor ya. Dişlerin çürüyor.
Ama zaten haftada bir kez yiyorum ya.
İyi tamam, haftada bir kez yediğin için ondan da alıyorum. Hadi bakayım. Tamam. Evet. Mehmet Bey kasaya bakar mısınız?
Tabii tabii. Of yine mi?
Aa, Mehmet Bey bir şey soracağım size bu arada. Şimdi siz bunları bir geçiriverin de kızım atla bakayım aşağı.
Tabii tabii.
Düşmeyeyim. Heh. Şöyle siz okutun bunları dıt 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 yapın. Şu suyu da okutun.
Tabii.
Tamam. Tamam.
Tamamdır.
Kızım abiye ver parayı da. Kaç Robux tuttu acaba?
Heh, tamam. Sadece 20 Robux lütfen.
Tamam şöyle ver 20 Robux kuzum.
İyiyim. Tamam. Oh. Şunu da cebe atarım.
Aferin. Mehmet Bey bir şey soracağım size ya.
Son geri.
Biliyorsunuz biz yıllardır burada oturuyoruz ve sürekli buradan alışveriş yapıyoruz.
Bugün komşumuz bize dedi ki sizin kıza benzer bir kız gördüm, ikizi falan dedi.
Evet.
Yani biz çok şüphelendik. Siz böyle bir şey gördünüz mü? Benim kızımı gördünüz mü hiç yani? Ya benim kızımın ikizini diyeyim daha doğrusu. Gördünüz mü hiç?
Yani hanımefendi. Kızınız zaten her gün geliyor. Hani o yüzden ne bileyim ben hani.
Evet.
Zaten alıyor alıyor veresiye veriyor.
Ya yanlış karıştırıyorsun. Benim kızım parası var. Hep biz biliyoruz, zenginiz biz zaten. Parayla ödüyoruz.
Tabii tabii. Siz öyle deyin neyse.
Ya karıştırıyorsun bence.
Bir şey demiyorum.
Allah.
Bu abi her yerde herhalde. Baksana üzerindeki önlük de farklı bir renk.
Ama galiba bir kız gördüm. Ama sizin kızınıza benziyordu.
Öyle mi? Nasıldı? Neresi benziyordu?
Evet.
Yüzü falan benziyor muydu çok?
Yüzü ama saçı başka renkti. Sarı değildi gibi.
Aa, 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 aa. Aa, bak bir şüphelendim.
Evet.
Bizim komşumuz Meryem Hanım da aynısını söyledi ama emin değilim. Neyse tamam Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işleriniz olsun. Hoşçakalın.
Sağ olun, sağ olun. Bir daha gelmeyin.
Hadi. Hadi gel kızım gel. Vallahi şu Mehmet Bey'i ben bir şikayet edeceğim. Beni çok gıcık ediyor ya. Neyse. Aa kızım aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Dur şimdi şuraya arabayı park edeyim. Heh. Kızım biliyorsun Meryem Hanım bize geldiğinde ilk söylediğinde senin ikizini gördüm falan dediğinde demişti ki parkta gördüm. Gel bir parkı araştıralım. Belki parkta vardır hala.
Tamam. Ben biraz sallanacağım o zaman.
Ya sanki benim ikizimi buldular ya. Bu kız var ya ne kadar şey ya Allah'ım. Neyse. İyi hadi sallıyorum seni. Hop. Hah.
Duyduydun.
Pardon. Hah. Hop. Ay ben de binecektim. Hop. <laughs> Aa dur dur burada bir çocuk var.
<laughs>
Aa, merhaba. İyi eğlenceler çocuğum.
Merhaba abla.
Aa, bir şey soracağım sana.
Teşekkürler abla.
Benim kızım burada bak, Ayşegül ismi. Ayşegül'e benzer bir kız hiç gördün mü buralarda?
Yok abi biz daha yeni geldik annemle zaten de o dondurma almaya gitti. Ama dün görmüştüm bir kız çok benziyordu.
O gerçekten mi? Yani her şeye mi benziyordu? Benim kızımı mı gördün? Nasıl oldu yani?
Sadece saç rengi farklıydı abla.
Gerçekten mi? Nasıl ya? Aa. Aa,
Abla bilmiyorum.
tamam. Saç rengi.
Ama annem çağırıyor galiba dondurmacıya gitmem lazım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Rica ederim.
Kızım vallahi bu işte bir gariplik var. Kime sorsak senin ikizini gördüm falan diyor. Herkes birini tarif ediyor ama saçı farklı falan.
Ben çok merak ettim şu an. Kreşe mi gitsek?
Ya gel aynen şu tarafa bak bakalım. Aa! Bu kim? Biri kaçıyor. Ayşe koş koş. Sana çok benziyor. Galiba bulduk onu.
Anne arabayla gitsek daha mantıklı değil mi?
Haklısın. Koş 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 dur. Arabaya koşalım. Nereye gidiyor? Okulun oraya doğru gitti.
Bakayım.
Okulun oraya doğru gitti. Çabuk çabuk.
Kaçtı. Gitti anne.
Yakalayacağız onu.
Gördüm.
Geliyorum, ben seni yoldan alacağım.
Nereye gitti ya? Nereye gitti? Gerçekten ikizini bulduk galiba. Kızım sen nereye gittin ya? Beklesen arabayla gidecektik.
Anne arabayla da gelemiyorsan.
Hah, geliyorum, geliyorum. Hah, atla bakayım arabaya. Hah.
Buradan sola döndü.
Ha, buraya mı? Aha gördüm onu gidiyor.
Hı hı.
Aha vallahi gördüm. Bekle bizi. Hey ufaklık. Gel gel gel. Evin içine girdi galiba. Aha.
Aa bak burada.
Aa, merhaba, merhaba. Kaçıyor. Aa, vallahi gidiyor. Aa. Dur bir dakika, kapıyı çalalım. Aa bak biri var içeride. Merhabalar, merhaba hanımefendi.
Merhaba merhaba, hoş geldiniz. Ne için geldiniz?
Kusura bakmayın, sizleri rahatsız etmek istemezdim ama garip bir olay yaşadık. Bütün Brookhaven'daki sakinler, akrabalar, arkadaşlar bize sizin kızınız ve benim kızımın ikiz olduğunu falan söylediler. Çok benzediklerini söylediler ve biz de sanırım sizin kızınızı gördük. Bizi görünce fırladı ve buraya koştu. Acaba onu görebilir miyiz? Onunla tanışabilir miyiz? Çok merak ediyoruz da. Bakın, bakın bu kız da benim kızım.
Size bir bakayım.
İsmi Ayşegül.
Aa, gerçekten çok benziyorsunuz.
Gerçekten mi? Nasıl?
Evet.
Ay,
Dora gel.
galiba içeride, galiba şurada, bak görüyorum onu.
Dora gel.
Efendim anne.
Dora.
Vallahi ama...
Kızım niye kafanda kutu var senin?
Anne çıkayamam.
Aa.
Hayır kızım, bir şey olmaz.
Ya iyi tamam çıkayım.
Aa, gerçekten çok benziyor. İnanmıyorum. Kızım gitsene bir yanına bakayım, yan yana durun.
Bak.
Anam! Yemin ediyorum üst baş bile aynı. Nasıl bu kadar benzeyebildiniz? Çok benziyor.
Ya şey ben sizin kızınıza benzediğimi fark ettiğim için sürekli sizi izliyordum. Ama yanınıza gelmeye çekindim.
Ama neden ki? Sen çok tatlı, çok güzel bir kızsın. Keşke gelseydin. Biz seni arıyorduk var ya. Bütün gün seni aradık.
Ya biliyorum sabahtan beri zaten sizi takip ettim. Ama siz zengin olduğunuz için ben de fakirim. O yüzden yanınıza gelmeye çekindim kızarsınız diye.
Ay canım benim. Olur mu hiç öyle şey? Zengin fakir ne fark eder? Hepimiz insan değil miyiz? Keşke gelseydin. Seninle de tanışırsak çok mutlu olurduk biz ya. Çok büyük sürpriz oldu. Ayrıca çok benziyorsunuz. Tıpkı ikiz gibisiniz ama tabii ki saçlarınız falan farklı. O kadar da değil. Hani ikiz olmadığınızı görebiliyorum ama böyle çok benziyorsunuz ya. Kardeş gibisiniz. Çok güzel.
Evet ben de sizi gördüm.
Bence siz bundan sonra arkadaş olmalısınız ve hep birlikte oyun
Ya
Evet.
oynamalısınız.
Ya olabilir aslında da ben utandım sizden ilk başta. Zaten ben sizi brookhaven'da markette görmüştüm. Ondan sonra kızınızın bana çok benzediğini fark ettim.
Aa, senin ismin ne peki çocuğum? Dora galiba, annen öyle dedi.
Evet, benim adım Doya.
Ay çok memnun oldum. Bak benim adım da Kübra Nisa. Bu da kızım Ayşegül.
Aa,
Evet ya annenizle tanışamadım hanımefendi, kusuruma bakmayın. Ben Kübra Nisa, Ayşegül'ün annesiyim.
Sıkıntı.
Siz?
Ben de Ebru Dora'nın annesiyim.
Ay çok memnun oldum. Ya Ebru Hanım, kızlarımızın bu kadar benzemesi şaka mı? Çok benziyorlar ya. Çok garip değil mi gerçekten?
Evet, ben de fark ettim. Çok garip.
Evet. Ama ben diyorum ki bundan sonra sizin kızınız Dora ile benim kızım Ayşegül arkadaş olsunlar. Güzel güzel oynasınlar. Hatta bir şey değil mi? Bak hava çok sıcak. İkisini de ben alayım arabayla. Bir güzel gezdireyim. Hatta sahile götüreyim. Ve bir güzel dondurma alalım. Ne diyorsunuz kızlar? Tabii anneniz izin verirse.
çok güzel olur.
Tabii Ebru Hanım siz izin verirseniz.
Benim için sıkıntı
Oh tamam, benim için sıkıntı yok dedi.
yok.
O zaman Ebru Hanım hatta siz de gelin, buyurun buyurun. Hep beraber gidelim ya. Sizi de yalnız bırakmayalım. Gelin gelin. Atlayın.
Oley anne gel sen de.
Hadi bakayım atlayın arabaya. Kızlar siz arkaya oturun. Anne.
Arkaya mı?
Evet evet şu yukarıya. Heh.
Hı.
Aynen.
Keşke başka bir araba alsam.
Heh.
Ayşegül beni de alsana.
Ayşegül kızım sırtına al kardeşi. Heh.
Tamam.
Arkadaşını al sırtına. Aferin. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bakın bu sıcak havada sizlere birer tane böyle birer top dondurma ısmarlayayım. Sonra dondurmalarımızı alalım. Sahile gidelim. Oh mis gibi. Var ya sizinle karşılaştığımız için çok mutlu olduk ya. Şu kızlara bak ya. Bu arada benim kızımın hiç arkadaşı yoktu. Bu şekilde Dora'yla da arkadaş olup çok güzel vakit geçirirler.
Aa, evet. Benim de hiç arkadaşım yoktu.
O zaman çok güzel olur.
Ay çok güzel oldu. Evet.
Evet.
Hadi bakayım kızlar. Alın bir güzel dondurmalarınızı. Ebru Hanım siz de alın lütfen lütfen çekinmeyin. Ben ısmarlıyorum zaten. Herkes en sevdiğinden alsın.
Tamam.
Heh. Tamam şöyle ben ödemeyi de yapayım şuradan. Tamam. Oh. Afiyet olsun. Burada mı oturacağız?
Çok sağ ol.
Burada oturmayacağız. Afiyet olsun. Burada oturmayacağız. Kalkın
Ha
Aa,
kalkın.
evet.
Hadi hadi.
Gidelim.
Sahile sahile.
gidelim.
Hava çünkü tam deniz havası böyle. Oh sıcacık denize girme havası. Kızım kardeşi al bakayım arkadaşı. Heh. Hop. Aferin. Heh. Sıkı tutunun, hızlı gidiyoruz.
Götünü yaz.
Oh ben de şöyle iyice gideyim. Havalar malum çok sıcak. Şimdi gidelim birazcık sahilde güneşlenelim. Sonra hatta yüzelim biraz, olmaz mı?
Olur. Kumdan kale yapalım mı?
Olur.
Aa, olur, çok güzel olur.
Olur yapalım.
Hop şöyle bıraktım. Haydi geldik, atlayın bakalım. Buyurun Ebru Hanım, siz de buyurun.
He. Evet.
Çok sıcak.
Ben ilk defa buraya geliyorum.
Ay canım benim. Bundan sonra her zaman sizi getiririm ben Ayşegül'le. Birlikte burada yüzersiniz.
Olur.
Ondan sonra top oynarsınız. Kumdan kale yaparsınız. Var ya çok güzel olur. Ebru Hanım bu arada siz de istediğiniz zaman bizim eve gelebilirsiniz. Bizim ev 23 numarada tepedeki ev. Belki biliyorsunuzdur.
Ha evet, orayı biliyorum.
Sizleri de bekleriz. Hatta ne yapın biliyor musunuz? Kızınızı alın gelin böyle misafirliğe. Birlikte yemek yiyelim. Ondan sonra sıcak havaya karpuz falan da yeriz. Çok güzel olur. Çok. Hadi kızlar siz koşun yüzün biraz.
Anneciğim biraz yüzebilir miyiz?
Tabii ki tabii ki ama dikkat edin bak çok derine gitmeyin. Ha. Hadi bakayım. Hop. Ay canlarım benim ya. Ne kadar güzel oynuyorlar. Ne kadar güzel arkadaş oldular. Yani ben kızımın ikizi gibi bir kız göreceğimizi, hatta ikizi diyebilirim.
Evet.
Kızımın ikizini bulacağımı hiç düşünmezdim. O yüzden o kadar mutluyum ki anlatamam ya. Çok güzel oldu. Çok memnun oldum hanımefendiciğim. Evet arkadaşlar, bugün Roblox Brookhaven'da kızımın ikizini bulma hikayesiyle sizlerleydik. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Eğer daha fazla istiyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Tıttırı.